Evet, beraber şimdi şartlara bakalım. Şartlar neler? Bir devlet memuru olmak için gereken aranan şartlar neler? Zabıt katipliğine hocam ben yerleşeceğim, memur olacağım, alacağım maaşımı dediğiniz şartlar neler? Bunlara bakalım. Genel şartlar, özel şartlar var. Ee, bunlarla ilgili dikkat etmemiz gereken ayrıntı hususlar var ama çok zor şeyler değil ve bu kuruma yerleşmek de çok zor değil. Sadece biraz emek, çaba, bir yılda içerisinde halledeceğiniz her şeyle daha sonra memur olup bunun keyfini sürebilirsiniz. Bakalım ilk şartımız ne? Türk vatandaşı mısın? Devlet memurluğuyla ilgili hangi kadroya girersen gir mutlaka Türk vatandaşı olman gerekiyor. Türk vatandaşlığına sunulan haklardandır devlet memurluğu. otuz beş yaşında mısın? Hocam evet otuz beş yaşındayım. Hocam ya zabit katibi olamazsın artık. Peki otuz beş yaşında mısın dediğim zaman hayır diyorsan eğer bana, evet sen hala bu sınava girebilirsin. Zabıt katipliği yaş sınırına ulaşmadın. otuz dört yaşındasın, sıkıntı yok. otuz beş yaşına girmediğin sürece sıkıntı yok. Askerlik ne durumda? Yaptım hocam diyorsan sıkıntı yok. Daha küçüğüm ben, daha gelmedi yoklama kağıdım diyorsan yine sıkıntı yok. Nasıl sıkıntı yok? Başvurduğun sırada sınav aşamalarının olduğu durumda geldiyse e, sen hemen tecilini yaptıracaksın. Yine sıkıntı yok. Bakın o zaman ben e, şunu her seferinde söylüyorum. O zaman ne yapacağız hocam? Nasıl garantiye alacağız bunu? Üniversite okumayı düşünmüyorsan, direkt K P S S orta öğretimden devam etmek istiyorsan, işte T Y T'ye girdin, baraj puanı aldın, hemen açık üniversiteye kaydını yaptır. Erkek öğrenciler için e, tabii ki de bunu söylüyorum. Hemen açık üniversiteye kaydını yaptır ki tecil durumun olsun. O sıradaki atamalarda herhangi bir sıkıntı sorunun yaşanmasın. Peki bir mahkumiyetimiz var mı? Bakın, devlet memurluklarında kasten bir suçtan bir yıl veya daha fazla al, e, ceza aldıysanız hiçbir şekilde devlet memurluğuna giriş yapamazsınız. Kasten üç ay aldıysan evet girersin. Fakat hocam şöyle rüşvet, irtikap, ihaleye fesat karıştırma, terör olayları, devlete karşı ihanet suçlarından affa uğrasa dahi, kasten olsun olmasın fark etmez. Affa uğrasa dahi hiçbir şekilde devlet memurluğuna giremezsin. Ee, büyük bir engeldir. Suçun yoksa sıkıntı yok ya da taksirli bir suçtan hüküm giydiysen yine bir sıkıntı yok. Şimdi akıl hastalıklarına bakalım. Akıl hastalığın ciddi boyutta mı? Ciddi boyuttaysa evet sorun var. Ama obsesif kompulsif gibi basit e, psikolojik destek gerektiren basit hastalıklarsa eğer, memur olmana engel bir durum senin raporunda yazmıyorsa, bununla ilgili bir raporun varsa ve raporunda yazmıyorsa hayır sıkıntı yok. Kamu haklarından mahrum musun? Hayır hocam değilim. Kamu haklarından mahrum değilim. Mezuniyet ne? Mezuniyet şartını sağladım mı? Evet, lise mezunuyum. Ön lisans mezunuyum ya da lisans mezunuyum. Evet sağladım ben bu şartları hocam. Bir mezuniyetim var. Ya da e, mesela dönem itibariyle K P S S, K P S S'ye gireceğin sırada mezun olma durumun söz konusuysa Mevcut durumda K P S S'ye gireceğin tarihte mezun olma durumun söz konusuysa yine K P S S'ye girebiliyorsun. Nasıl olacak? Mesela üniversite dördüncü sınıftasın. Ee, Temmuz'da sınavın var. K P S S sınavı. Senin okulun Haziran'da bitiyor. E, başvurular başlamış Mayıs'ta. Ya başvur arkadaşım, girebilirsin sen buna. Ya da on ikinci sınıfa geçtin. Hani böyle geçtin on birden on ikiye geçerken yaz ayında bir sınav oldu. Evet, girebilirsin arkadaşım sen bu sınava. Ya da mesela Eylül on beş iki bin yirmi dörtte, e, ortaöğretim K P S S yapılacak ve e, buna daha henüz mezun olmayan arkadaşlarımız da girebilecek. on birinci sınıftan on ikinci sınıfa geçen, on ikinci sınıftan Haziran'da mezun olmuş arkadaşlarımız da girebilecekler. Peki genel şartları sağladım mı? Evet, sağladım. Ayrıntılara gelelim şimdi. Her canlı gibi sen de K P S S'yi tadacaksın ve burada üzerinde durmamız gereken en önemli husus K P S S. Bakın, ben bu videoyu orta öğretim yani lise mezunları için çektim. Siz bunları ön lisans ve lisans dengi olarak da düşünebilirsiniz. Meslek lisesi öğrencim, Adalet Meslek Lisesi e, öğrencim ya da şu anda meslek liselerinin adalet bölümü öğrencilerim. Özellikle sizler için söylüyorum. Bu sene Eylül on beş iki bin yirmi dörtte yapılacak olan kamu personeli seçme sınavına mutlaka girin. Eğer girmez iseniz hayatınızdan üç sene boşu boşuna gidecek. Neden? Çünkü bu sınav iki senede bir yapılıyor ve o sırada bir sürü atama kaçıracaksınız. Şimdi K P S S'nin zaman çizelgesine ve kaç net kaç puan getirir durumlarına bir bakalım. Başvuru tarihleri on sekiz otuz Temmuz iki bin yirmi dörtte olacak. Başvuru için Ö S Y M'ye ilk defa gidecekseniz eğer, Ö S Y M şifreniz yoksa, Ö S Y M kaydınız yapılmadıysa Ö S Y M bürolarına gidip Ö S Y M şifresi oluşturmanız gerekiyor. Bir fotoğraf yükletmeniz gerekiyor. Eğer E-Devlet şifresi alabiliyorsanız E-Devlet üzerinden Ö S Y M girişinizi yapmanız gerekiyor. Bununla ilgili Milli Savunma Üniversitesi'ne hazırlık ve ilk defa başvuracaklarla ilgili yine kanalımda bir video mevcut. Aynı işlemler, sadece sınavın ismi değişiyor. İlk defa nasıl şifre alırsınız, şifreyi nasıl aktive edersiniz, nasıl başvurursunuz, bunlarla ilgili videoyu birebir oradan izleyebilirsiniz. Ee, biz direkt bir kişinin başvurusunu yaparak canlı canlı bunu gerçekleştirdik. Siz ne yapacaksınız? Gideceksiniz Ö S Y M'ye gerekli işlemleri halledeceksiniz. Sınav tarihimiz on beş Eylül iki bin yirmi dört. Hocam geç mi? Hiçbir şey için geç değil. Şu an itibariyle çalışmaya başlasan yetmiş puanı kafalarsın. Yani sen yetmiş almadan hiçbir şey yapamıyorsun. Bunu biliyorsun değil mi? Bakalım bir öğrencimiz yetmiş alabilmiş mi? Bakın iki bin yirmi iki Ortaöğretim K P S S'de bir öğrencimin sınav sonucu bu. altmış dokuz nokta otuz üçte kalarak hayatından üç senesini boşa harcadı. Hiçbir, e, zabıt katipliği, icra katipliğine başvuru yapamadı. yetmişe sağlayamadığı için aynı zamanda diğer alınan merkezi sınav atama puanlarına da zaten yetişemiyor. Biliyorsunuz onlar da seksen seksen beş almadığın sürece bir yere yerleşemezsin. K P S S puanı altmış dokuz nokta otuz üçte kalarak hayatından üç seneye veda etti. Ne yapmış? Ee, yirmi üç doğru on yanlış yapmış genel yetenekten, genel kültürden de on yedi doğru dokuz yanlış yapmış. Keşke şu yanlışları yapmasaydı. Keşke bu yanlışları yapacağını boş bıraksaydı. Tüm haklarına, tüm geleceğine dair hedeflere belki kavuşabilecekti. Peki biz iki bin yirmi dörtte ne yapabiliriz? Bakın bu arkadaşın puanı üzerinden ben size yetmişe ulaşabileceğiniz genel bir çerçeve yaptım. Hedeflerinizi buna göre belirleyebilin diye. Genel yetenek, yani Türkçe matematik sorularından yirmi beş tane doğru on yanlış yapmış olsaydı. Bakın yanlışına dokunmadım. Sadece doğru sayısını iki tane artırdım. Ne olacaktı? yetmiş puana ulaşacaktı. Genel kültürüne de hiç dokunmadım bak. Sadece genel yetenekten iki tane daha soru fazla yapsaydı eğer yetmiş nokta sıfır otuz ile hayatına <laughs> devam edecekti ve başvurularını gerçekleştirebilecekti. Peki hocam genel kültürden, e, yapsaydı bu iki doğru fazlayı, evet yine yetmiş nokta altı yüz yirmi yedi ile yarışmacı arkadaşlarımıza başarılar dileyip o da başvurularını gerçekleştirebilecekti. Hocam ekstra bir bilgiye sahip olmayıp bir doğru daha fazla yapacak bilgisi bulunmayıp yanlışlarını azaltsaydı. Yani bakın burada on yanlış değil de beş yanlış. Burada dokuz yanlış değil de yine beş yanlış yapmış olsaydı, yani sallayacağına, yani üç seçenek dört seçenek arasında kaldığı, bazen beş seçenek arasında kaldığı soruyu boş vereceğine, sallayacağına, boş, e, yani yapmakta diretmeseydi bu arkadaşım yetmişi alıp belki de klavyesinden çok iyi puanlar elde edip sıralamaya girip şu anda zabıt katibi olarak bir adliyede göreve başlamış olacaktı ama Ee, kader diyelim. Şimdi bu arkadaş ne yapacak peki? Bu arkadaş eğer yılmadıysa, pes etmediyse sınava hazırlanmaktan sizinle beraber tekrar sınava girecek. Hali hazırda yapabildiği bir puan olduğunu görüp üzerine de biraz ders çalışırsa bu puanın üzerine on puan rahat ekleyecek. Yani bu arkadaş da sizin aynı zamanda bir rakibiniz. Peki hocam ben mezuniyeti hallettim. Tamam, mezun oldum. Ee, sertifikayı hallettim. K P S S'ye girdim. Olan sertifika neydi? Hocam sertifika ne? Bakın meslek liselerinin adalet bölümlerinden ya da bilişim me-, bölümlerinden mezun olduysanız ya da okuduğunuz lisede bilişim teknolojileri dersiniz varsa ve bu dersi geçtiyseniz sizin zaten ayrıyeten bir bilgisayar sertifikası almanıza gerek yok. Sizin transkribinizde görünen, diplomanızın transkribinde görünen bu dersler sizin sertifika aldığınızı kabul edebiliyor. Ee, peki bunun haricinde hocam yoktu herhangi bir dersim ya da ben bununla ilgili herhangi bir şey görmedim lisede, üniversitede, ön lisansta böyle bir dersim yoktu, transkribimde yok. Peki o zaman ne yapacağım? Gideceksin Milli Eğitim Bakanlığı onaylı saat fark etmeksizin bir bilgisayar programcılığı, bilgisayar işletmenliği ya da her bilgisayara dair bir e, sertifika alacaksın ve bu sertifikayı ibraz etmeni isteyecekler senden. Şimdi başvuru yaptın mı sen? Yaptın. Sınavlarını hallettin mi? Eyvallah. Ne yapıyoruz? Artık sınavımıza girdik. Nasıl çağıracaklar bizi? Hangi adımlarla bunu gerçekleştireceğiz?
Buna bakacağız. Ben burada videoyu ikinci video olarak bölüyorum. İkinci video başvuru yaptım, sonuçlarımı elde ettim. Bundan sonraki süreç nasıl olacaktan başlayacak. Oradan devam edebilirsin. Hadi biz oradan devam edelim.